Selamünaleyküm. Tapta başka bir şey oynayacaktım. Daha Shaco'yu yeni oynadık. Ama Shaco açıkta olunca da almak istedim. Şöyle bir tane kutu bırakalım. Faydamız olsun. Ya şimdi ben bu kanalı normalde kışın açacaktım. Ama biraz erken davrandık gibi bir şey oldu. Şimdi bir ay falan düzenli dedim de haftada bir falan video attım. Bir 10-15 kadar bir uzun videomuz oldu. Güzel de bir izlenme aldık bence beklediğimden. Hatta bir ay için güzel de abone oldu. 100 falan abone oldu. Hiç beklemiyordum yani bu kadar. Ve sohbet muhabbet etmek için açarız falan demiştim. Sonra tabii işler bizim yoğunlaşıyor. Şimdi aşım dönemi falan da geldi. Tekemiz aşım yapmaya başladı. Hatta ben arkaya size bir teke aşım görüntüsü koyayım. İlk defa görenler olabilir. Sağım dönemi, aşım dönemi falan derken bir de ahır işleri çıktı. Ahırımızla falan uğraştık. Video çekemedim. Bir iki ay falan hiç video çekemedik. Kanalı biraz bıraktık. Neyse sıkıntı yok, vursun. Işınlanı var mı? Var. Abi de bitkinlik almış. Niye bitkinlik aldı bu? Neyse 2 aydır falan oyuna giremiyordum işte. Buraya da video atamadık. Oyuna girmediğim için tabii. Oyuna girdikçe zaten her girdiğim oyunda çekmeye çalışıyorum. Tamam, onu kaçtık. Ya Morde eşleşmesini de hiç sevmem bu arada. Şöyle gidelim de uğraşmayalım bununla. İlk item bitsin. Biraz rahatlayacağız. Şimdi hayvanlarımızın, ama tam konuşurken hayvanlarımızın bir 5 ay gebelik süreci oluyor. Şimdi Ağustos ayında tekelerini almaya başladılar. Yani gebe kalmaya başladılar. Ağustos'ta gebe kalan Ocak ayında doğuruyor. Atıyorum Ağustos'un 15'inde alan Ocağın 15'inde doğuruyor. İlk alan da bir şeyler söylüyorum ya. İlk alan da Ağustos'un 15'inde aldı diye ben öyle tarih attım. Yani Ocağın 15'inde inşallah ilk doğumumuz olacak gibi. Ben konuşacağım diye odaklanamadım. Bu da bayağı üstümüze baskı kurdu da. Biraz oyuna odaklanacağım. Base atıp geleceğim zaten de. Şöyle 900 gold yapıp atsak. Benim manam yok. Oraya gelemem. Bak bana çalışıyor zaten. Bana oynuyor. Yani burayı itelim. Benim için çok iyi oldu. Hatta şunu alırsam 900 gold da bekleriz. Şimdi şu yakmayı aldık. Bu hasar olarak bayağı etki ediyor. Şimdi ben sıkıcı olmasın diye o farmladığımız yerleri atlatmaya çalışırım. İlkten bitene kadar bir tık sıkıntı oluyor. Sıkıcı da oluyor. Yani arkada farmlamanız gerekiyor. Şöyle baitleyelim ama gelir mi şey? Viego buraya gelecek gibi sanki. Baitleyeceğiz derken öleceğiz. Böyle bit artık, tamam. Ultimiz öteki tarafta kaldı. Ben oraya yaklaşamayacağım yalnız. Tamam. Şöyle şuradan da kaçalım. En fazla tutuştur bırakırım oraya. Bir de şöyle baitleriz uzaktan uzaktan. Tamam. Ha, buraya yapabileceğim en fazla buydu.
Dediğim gibi ilk etapta çok güçlüler yani birebir giremem. Bir de AP'yiz. Mecbur böyle kaçak dövüşeceğiz. Kutulara falan çekmeye çalışacağız. Ve bırakalım, bir tane plate aldım bence buradan. Item bitmiyor. Aslında biraz kaşınalım mı? 150 gold item parası çıkaralım. Böyle gidelim. Oo. Yani durabiliriz ya. Yine ettik. İstiyor. Hatta şöyle yaparsam bence. Tamam, paramız çıktı. Işınlan attım ama buraya bir şey hop. Ondan E'yi dojlamıştım ben orada. Şimdi item bittiği için bir tık hasarımız olacak. Aynen E'ler artık vurmaya başladı da o da vuruyor ya. Benim E'lerini yememem lazım. Şimdi şu 2 aydır girdiğim ikinci oyun bu da. Bir geçen hafta bir şaka oyunumuz var. Onun da videosunu çektim zaten. Bu da ikinci oyun. Neyse onu alsın. Yapacak bir şey yok. Bir de ultisi vardır şimdi bunun. Ultiye alırsa yine ölürüz. Geriden geriden farmlayalım. Tamam. Tamam, erik yedik. Biraz canımızı da doldurduk. Şu an bence durumumuz iyi. Sıkıntı yok. O buralarda bir yerlerde bence çalılara yaklaşmamı bekliyor olabilir. Şöyle temkinli geriden duralım. Hatta dur bakayım. Gitti mi ya? Şuraya ben garanti olsun box koyayım. Gitmiş herhalde. Tamam, güzel. Şuraya seri itelim. Yalnız bizim box'lara tek atıyor. Şöyle yapsam. İşte ultiye mesela attığı zaman ultisi boşa gitmesi lazım. Bizim ultiyi alması lazım. Ama öyle olmuyor. Ultisi hala var. Bence gidebiliriz. Ya da ışınlanımı bekleyeyim.
Buraya yapacak bir şey yok. Tamam. Işınlarımız geldi. Şurayı ben hemen itebilirim. Karşıda AP çok fazla ama ben Zhonya almak istiyorum ya. Çünkü ultisi var Morde'nin. En azından Zhonya ile vakit kazanıp çıkabiliriz. Bir de Zhonya Shaco da ben çok seviyorum ya. Güzel oyunlar yapabiliyorsun. Öldü herhalde. Öyle artık. Tamam. Güzel. Trundle gelsin. Şöyle şuraya bir box bırakalım. Yani o bize orada arasın. Şu an bizim için gayet iyi her şey. Ultisini atmamış. Yani üzerimize ulti açıp geldi sandım. Tamam. Burayı ultimi çıkarıp alabilirim aslında. Ama geldi. Burada bir oyun yapabilir miyiz? Önce yaptık gibi. Böyle bir Q'm da geldi. Tamam, gayet güzel. Zaten E atıp Q'm da dönmüştü. E atıp yine kesecektim onu. Böyle geriye dönüp bir şansını denemek istedi ama. Tamam, Trundle'ı gördük. Morde mid'deydi. Burayı aldık gibi. Alamadık. Fazla kaşınıyorum herhalde. Aynen, fazla kaşınıyoruz. Böyle box'ı koyalım. Buradan uzaklaşalım. Yine Morde soloya geldi. Aslında yer değişmemeleri lazımdı. Sylas herhalde alırım ben onu mu dedi artık. Ne oldu bilmiyorum. Morde daha rahattı benim karşımda. Çünkü midi kazanmış. Bizim Cassiopeia ezilmiş yani. Herhalde ben geçeyim dedi galiba. Şöyle canını azaltmak için kullanıyorum. Yani şu an bayağı rahatladık bence. İlk başlarda bir Q yedik mi çeyrek candan fazla gidiyordu. Bir tık daha iyiyiz.
Zhonya'm var. Hatta gerek bile yok. Şöyle çıktık gibi. Tamam ya, ben diğer lane'lere gitmeme hiç gerek yok. Burada daha çok işlevseliz. Çünkü sırayla önümüze geliyorlar yani. Bir Morde geliyor, bir öbürü geliyor. Zhonya'nın alt parçası da var. Hatta şimdi Zhonya da bitmek üzere. Burayı açınca Zhonya da biter. Benim bir kanalım daha var hayvancılıkla alakalı. Orada da şu an 8000 abone falan olmak üzereyiz. Şöyle uzaklaşalım. Hiç riske girmeyelim. Şöyle şu hizaya box koyacağım. Burada birazcık can sıkmaya çalışalım. Şöyle şuraları görüşleyelim. Tamam, gelin. Şöyle kaçtım gibi sanki. Ama oyun çok gidiyor ya bu aralar. Güzel kaçtık ya. Zhonya'm falan da vardı. Ultim vardı. Ya işte Zhonya'yı bu yüzden seviyorum. Shaco'da çok güzel oluyor. Karşı AP bile olsa ulti oluyor. O olmasa Zhonya oluyor falan derken Q'nuz dönüyor zaten o sırada. Yani Trundle da orada öldü yani. Şöyle yapabiliriz. Şöyle uzaklaşayım ben şuradan. Geçemedim. Neyse yanlış oynadım bir tık da. İyi deneme diyelim. Şöyle bota inelim. Burada Ejder'in orada görüş aldılar. Şuraya bir tık gideceğim. Buraya yönelsinler. Takım biraz sağdan soldan rahatlasın. Biz zaten her türlü buradan çıkarız. Zhonya'm yine var. Şöyle kaçabileceğimiz yerlere box bırakalım. Mesela şöyle şuradan kaçmak için ideal. Ejder'e yöneleceğim. Tamam. Bunu da aldık. Diğer kanalda böyle hayvan güderken yayın açmaya başladım. Bir 10 gün falan oldu herhalde. Bir hafta 10 gün oldu. Düzenli yayın açıyorum. Gayet keyifli oluyor ya. Hiç düşünmemiştim yani öyle olacağını. Yıllarca hep canlı yayın izledik de genelde LoL yayınları izliyordum. Hayvancılıkla canlı yayını çok eşleştiremiyordum kafamda ama hem benim için güzel oluyor, vakit geçiyor. Hem de orada maşallah güzel bir izleyicimiz var. İstiyorlar, onların da hoşuna gitti. Sadece biraz canlı yayınla biraz uzaklar. E ile çalabilirdim de. Gerek yok. Ne yapıyor burada? Burada yine böyle sinir bozucu hareketler yapalım.
Oy. Bundan buradan çıktık herhalde ya. Hatta bu canla yine bir şeyler yapabilir. En azından şöyle box bırakalım. Birileri çarpar. Yani bir E atasım var da yok. Ölmez. Tutuşturaya bırakabilirdim. Sylas vardı. Şöyle meraktan bir bakalım mı? Tamam. Şu mid kuleye yine box bırakalım. Hatta ultim var. Şöyle yapsam. Yok, çıkamadım. Habaset aldım. Ultimiz daha hızlı gelecek. Normalde bu şekilde zorlamam da. Zaten herhalde oyun bitti gibi bir şey oldu. Bir de bir tık keyifli olsun diye. Yani öyle orada alıp ölmem çok da doğru değildi. Tam kill aldık ama. Şimdi midden inhibitör açıldı. Ben yine buradan oyalayacağım. Buraya iki kişi gelmeleri lazım. Gelmezlerse top kuleyi açarım. Gelirlerse de bizim takım ejder alır, baron alır. Ya da yine kule zorlar. Buralara açılırlarsa tamam, baronu aldık mesela. Güzel ulti attı yalnız. Trundle'ı şuradan kapatalım mı? Bir de ejder alalım. Kademi de alsak oyun biter herhalde artık. Böyle geçiş güzergahlarına box'ları koyalım. Kadim de var. Neye ölecekleri belli olmaz.
Mesela bizde kaldı. Şöyle kopyamızı götürelim bakalım. Bence oyunu bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğeniyorsanız abone olarak diğer videoları da takip ederek bizlere destek olabilirsiniz diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.